Herkese merhaba arkadaşlarım. Ben Örümcek Bebek, yanımda Niloya var.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Hmm, bugün ne yapacağız? He? Örümcek Bebek bugün ne yapacağız bakalım?
Bugün e, yüz milyon T L'lik araba vs bir milyon T L'lik araba. Yok, bin T L'lik araba.
Aa, ben hiç yüz milyonluk arabayı görmedim ki hayatımda. Bu mu yüz milyon lira? Hmm, çok güzel, çok güzel.
Evet. Audi R S yedi yüz milyon lira. Gördüğün gibi çok güzel bir araba. Ondan sonra araba çok hızlı gidiyor. Şimdi arkadaşlar e, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün daha değişik bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
İlk önce Niloya bak şimdi Örümcek abimle Recep amcam teker teker yarışacaklar.
Anlatsana.
Oraya kadar bir şey yok değil mi?
Evet.
Oradan sonra asıl şey başlıyor. Ne biliyor musun?
Mm-mm, bilmiyorum.
İk- ikisi birden yarışacaklar haritada.
Oo, yarışıyorlar şimdi zaten. Çok da güzel gidiyor.
Hayır hayır, ikisi birlikte yarışacaklar yani.
Hey, karşılıklı yarışacaklar.
He, karşılıklı yarışacaklar.
Anladım seni, anladım. Hmm, şimdi örümcek bebek, e, benimle bir gün yarışır mısın? Ama ben yüz milyonluk arabayı sürmek istiyorum.
Bakarız, ben Recep amcanın garajındaki Tofaş'ı alayım, hepinizi geçeyim.
Tamam olur. Ben de yüz milyonluk arabayı alırım. Seni geçeyim.
Tamam, geçemezsin.
Geçeyim, geçeyim.
Geçemezsin.
Geçeyim dedim sana.
İmkansız.
Hmm, imkansızmış. Görüşün sen. Aa, gidiyordu az kaldı.
Tuttuk onu. Düşmesin aşağıya.
Evet.
Bir yüz milyon T L kayba sonuçta.
Örümcek bebek, e, bu akşam bana masal anlatacak mısın?
Hmm, ben kitap okumayı yeni yeni öğreniyorum. Belki.
Aa, bilmiyor musun sen masalı?
Hayır.
Bir varmış bir yokmuş mu da bilmiyorsun? Bak, bir varmış bir yokmuş.
Biliyorum. Hmm, biliyorum. Bir varmış, ee, bir daha da olmamış. <laughs> He, şu mu?
Öyle değil bir kere.
Bir varmış, bir yokmuş. Karpuz, ee, karpuzlar, portakallar, elmalar, çilekler, kirazları çok seveyim.
<laughs> İşte kitap okumadığını buradan anlayabiliyorum senin. Hiçbir şey bilmiyorsun çünkü.
He tamam, şu şu. Bir varmış, bir yokmuş. Karpuz ee, saman içinde ee, develer portakal yerken ben döner yerken ben acıktım ya.
Ama ya bilmiyorsun işte, bilmiyorsun, bilmiyorsun, bilmiyorsun. Recep amca anlatacak bize akşam. Çok güzel masal anlatacak. Ama ilk önce o yarışı bitirsin. Sonra da bize çok güzel bir masal anlatacak, söz verdi.
Gör bak. Evet. Bak Recep amca şu anda ne yapıyor? Tofaş serçesiyle gidiyor.
Recep amcanın arabası çok komik değil mi yalnız?
Evet, Tofaş serçe bizi gezdirsin değil mi?
Evet, gezdirsin. Hava da çok güzel. Gezmek istiyorum ben.
Recep amca bizi gezdir.
Bizi gezdi.
Recep amca bizi gezdir.
Recep amca bizi gezdi. Evet, Recep amca bizi gezdirecekmiş.
Recep neyse. Aa, at, at, ay.
Hadi Recep amca lütfen.
Ay. Bir daha, bir daha atlasın değil mi?
Aa. Bir daha atlaşın.
Hadi.
Hadi.
Bir daha atla. Hadi, hadi.
Haydi. Hadi senin için dua ediyorum.
Haydi.
Haydi haydi haydi. Okudum bak onu okudum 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 atladı orada.
Evet.
Aferin ona. Ama güzel gidiyor.
Şimdi
Araba küçük ya. Çarklardan rahat geçiyordu ama işte bundan geçemedi.
çarptı. Ya ne yapıyorsun? Düzgün gitsene ya. Korktum onu.
Sinirleniyoruz ama Recep amca ya lütfen hadi.
Kaza yapma, biz onunla gezmek istiyoruz.
Evet Recep amca bizi gezdireceksin. Bizi dondurma almaya götüreceksin.
Bak düzgün git düzgün.
Hadi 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 Recep amca. Bak şu tekerlek var ya, şu tekerleğin içinden geçersen.
Ay. Ay.
Evet işte bu demiştim ama. Ama çarka vurma demiştim.
Evet, rüzgar gülü.
Hı hı. Evet. Ya işte ben onların isimlerini Rüzgar Gülü diyemiyorum da çark diyorum.
Tamam.
Yani çark diyorum çarpıyor.
Aa!
Duydun mu beni?
Oy.
Çark diyorum çarpıyor.
Duydum.
<laughs>
Recep amcanın ayak seslerini duydun mu arabasının arkasındaki? Bak, arkada baslar var. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Hadi bakalım. Vay, gördün mü beni?
Hadi Recep amca daha sar kar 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 kar.
Of. Ya öyle değil o.
Nasıldı?
Dar sarkar kartal kakar kartal sakar dar kakay.
Evet arkadaşlar da şöyle biliyor mu sence bunu?
Yorumlara yazın bakayım. Dar sakar kartal kakar kartal sakar dar kakar yazabiliyor musunuz?
Hadi.
Diyebiliyor musunuz?
Olmadı. Son söylediğin olmadı.
Hayır, tamam o zaman. Dar sakar kartal kakar kart.
Daha sarkar değildi.
Tamamdır. Dar kakar dar sakar.
<laughs>
<laughs> Tamam diyeceğim diyeceğim.
Diyemiyorsun sen de beğenmiyorsun.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz yaşa.
Evet arkadaşlar şimdi Recep amcamızla Örümcek Bebek yarışacak. Ben de onların jürisiyim bugün. Bakalım hakem olaraktan e, kim kırmızı kart yiyecek, kim maçı kazanacak izliyoruz. Evet evet Recep amca şu anda e, Örümcek Bebeği geride bırakıyor. Örümcek Bebek şu anda öne geçiyor. Recep amca arkasından geldi. Recep amca ileride gidiyor. Örümcek Bebek geride gidiyor. bir milyonluk araba ile bir
bin T L.
bin T L'lik arabanın arasındaki yarışmayı izliyorsunuz. Kıyasıya rekabet, kıyasıya kıyasıya kıyasıya.
Evet, örümcek bebek fark atıyor.
Evet örümcek bebek fark atıyor.
Örümcek, örümcek çocuk, örümcek çocuk.
Örümcek çocuk, <laughs> örümcek çocuk, örümcek çocuk havada uçuyor. Örümcek çocuk Recep amcayı çok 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 geride bırakmıştı.
Aa.
Aa, Recep amca öne geçmiş. Evet evet Recep amca öne geçti.
Hop.
Örümcek çocuk arkada kaldı. Örümcek çocuk arkadan yetişmeye çalışıyor Recep amca. Recep amca önde gidiyor. Bu yarışı nasıl mı kazanacak? Ee, ben size demiştim kıyasıya rekabet var diye.
Evet. Aa, aa, bilmiyorum.
Az önce ne oldu biliyor musun? Ee, şey yaptı. Recep amca rüzgar şey o solucan deliklerindeki dönen çarklara çarpmıştı. Ondan sonra örümcek bebek duramayınca Recep amcaya çarptı. Recep amca geçti, örümcek bebek kaldı yedi.
Evet, şu anda örümcek bebek, örümcek çocuk geride kalmış bulunmaktaydı ama şu anda öne geçti.
Oo.
Recep amca denize uçtu. Aa, denize uçmamış, önde gidiyor. Örümcek çocuk arkada kalmış, Recep amca öne geçmiş. Recep amca şu anda çok iyi gidiyor arkadaşlarımız. Evet evet, gördüğünüz gibi o minnacık arabasıyla neler mi yapmaya çalışıyor?
Hop denemedi.
Gördüğünüz gibi tırmanmaya çalışıyor ama tırmanamıyor. Örümcek çocuk bu arada yarışı birincilikle bitiriyor.
Evet.
Recep amca ikinci olaraktan yarışı bitiriyor. Ama sizin yorumlarınızda Recep amca mı daha iyiydi yoksa örümcek çocuk mu? Arabaların performanslarını da kataraktan e, yorumlara bırakıyoruz.
Bir dakika ben, bence ne yaparım biliyor musun? Örümcek bebek e, eski araba alsın. Recep amcam da e, daha pahalı araba alsın.
Hayır, bilemedin. Bir sonraki videoda seninle ben yarışacağım.
Niye? Hmm.
Evet.
Tamam o zaman bir dahakine ben e, ucuz arabayla yarışacağım.
Ben pahalı arabayla yarışacağım. Ben gideceğim. Kocaman araba alacağım kendime. Otobüsle geleceğim ben.
Evet arkadaşlar. Evet, bir de şimdi şey yarışı yapıyoruz. Bunun ismi neydi ya? Ne diyorduk buna? He, offroad yarışı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi <clears throat> e, şimdi de yarış arabaları offroad'da kapışacaklar. Gördüğünüz gibi şu anda örümcek bebek çok ileride gidiyor. Ama bakalım Recep amca her an geçebilir, belli olmaz. Ama Recep amca geçemeyecek gibi geliyor bana. Baksanıza yapay yarışa gidiyor. Örümcek bebek ise uçtu şu an. Oo, örümcek bebek of nasıl gidiyor örümcek bebek görüyor musunuz? Bu ara ellide mellide gidiyor işte. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım yetişebilecek mi? Yetişebilecek mi? Oo arkadaşlar. Ne yapıyor? Recep amca değişik şeyler peşinde. Recep amca bir şey olmasın sana. Recep amca. Recep amca dikkat. Dikkat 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 dikkat. Oh oh Recep amca arkadaşlar kurtardı kendini. Eee örümcek bebek nerede? Evet arkadaşlar. Ee, Recep amcam geçmiş örümcek bebeği. Örümcek çocuğu. Heh, örümcek abimi. O şu anda gördüğünüz gibi yarışıyorlar. Kıyasıya yarışıyorlar. Oo, hop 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 hop. Aa, arkadaşlar düştü örümcek abi. Evet arkadaşlar kurtardık şimdi. Bakalım. Hop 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 ne yapıyorsun ya? Örümcek abi ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar serçe hiç dönmüyor ya. Serçe var hiç dönmüyor. Gördüğünüz gibi bakın. Araba dönmüyor. Araba dönse güzel gidecek. Hatta şu anda güzel gidiyor ama araba dönmüyor, onu söyleyeyim size.
Oo, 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 of, of, of arkadaşlar. Ne oldu? Of, kaza attılar. Dur bakalım. Recep amcam nereye gidiyor? Aa, Recep amcam bitirdi galiba. Bitirdi mi yoksa? Ama niye böyle değişik gidiyor ki? Bitirdi galiba. Burası neresiydi ki? Bitirmeye neresiydi ki? Heh, arkadaşlar geldiler. Gördüğünüz gibi ikisi de yaklaşık bir zamanda geldi ama genellikle örümcek bebek, örümcek abim daha iyi yarıştı. Örümcek abim de gelsin bakalım bir. Evet. Gördüğünüz gibi iki araba da çok güzel yarıştı. Hele var ya, Yusuf amcanın böyle uçuşu efsaneydi arkadaşlar. Sizce de nasıldı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Bay bay diyorum. Bakın bir de e, örümcek bebeğin arabası. Örümcek abinin arabası. Neden hep örümcek diyorum ben ya? Örümcek abinin arabası arkadaşlar. Çok güzel. Yani gördüğünüz gibi. O hele Firelight falan değil mi? Yorumlara yazmayı unutmayın kim kazandı sizce? O Recep amcanın e, atlamasını düşünün arkadaşlar. Çok güzel atlamadım ama. Yani onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Otobüs, o, otobüs gitmez ki.
Gider gider, bana ne bana ne, ben otobüste yaşamak istiyorum bir kere.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlarımız bizi beğenip like atmayı, abone olmayı, bizi de yalnız bırakmamayı unutmuyorsunuz. Evet, Süpermen abinin kanalında bir ziyaret edin bakalım yeni videoda neler var, İzleyelim hadi bakalım. Görüşmek üzere, bay bay.